Herkese merhaba arkadaşlar. İsmim Dilek Büşra Taşkıran. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine tekrardan dişil enerji üzerine konuşmak istiyorum. Bu sefer daha çok detaylara gireceğim. Ee, bir önceki videomda görmüşsünüzdür belki. Ee, eril dişil dengesinden bahsettim. İlişkilerdeki eril dişil enerjisinden bahsettim. Bugün daha çok dişil enerjinin özellikleri ve neler yaparak bu dişil enerjimizi arttırabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Bizler dişil enerjimizde olduğumuzda dört elementi tamamen anlayarak bu dört elementin özelliklerini biriktirerek dişil enerjimizi arttırabiliriz. Ateş elementi bize tutkuyu gösterir. Tutkuyla birlikte cinselliği aktive eder. Toprak elementi özgüven ve gücü temsil eder. Bu da içimizdeki anneliği arttırır ve aktive eder. Hava elementi bize yeni fikirler oluşumu ve bağımsızlık özelliklerimizi yükler. Su elementi ise bize sevebilmeyi ve duygusallığı katar. Yani bu dört elementi üzerimizde hissettiğimizde, biriktirdiğimizde tüm dişil enerjimizi de biriktirebiliriz. Daha önceki videomu izlemediyseniz e, o yüzden tekrardan bahsetmek istiyorum. İzlemediyseniz de şuraya bir yere koyacağım. Lütfen o videomu da mutlaka izleyin. Çünkü ilişkilerde de dişil ve eril enerji özellikleri çok önemli. Sizin hayalinizde kurmuş olduğunuz e, ilişki için siz hangi enerjide daha fazlasınız ve karşınızdan beklediğiniz enerji hangisi? Bunları tam olarak kafamızda netleştirebilirsek o zaman işin çözümü çok daha kolay olur. Şimdi konumuza dönmek gerekirse daha önceden de bahsettiğim gibi E, maalesef günümüzde kadınlar daha fazla eril enerjiye sahip olmak zorundalar. Çünkü e, iş alanları daha çok eril enerjidedir. Yani iş hayatı yönetmekle ilgilidir. Yönetmek de daha çok eril enerjiye hakimdir. Dolayısıyla kadınlar da bu sebepten ötürü çalışma hayatında eril enerjisini daha fazla aktive etmektedir. Bunu çok anlayışla karşılayabiliyorum. Çünkü yalnız olan anneler var. E, yalnız kadınlarımız var. Kendi ayakları üzerinde durmak zorunda olan kadınlarımız var. E, ailesinin daha eril yetiştirdiği kadınlarımız var. Veya sadece erili yaşamayı tercih eden, seçen kadınlarımız var. Bu da mümkün. Yani bunu sadece eril enerjiyi baskın yaşamayı seven ve bunu seçen kadınlarımız da olabilir. Ancak burada e, eril ve dişil enerjisini bir kadın olarak e, sağlayamazsak eğer, İlişkisel olarak da problemler yaşarız. Şimdi burada eril yolu seçmiş olmanın bazı bedelleri var maalesef ki.
Bir kadın eğer erili tercih etmişse maalesef ki yalnızlık, hamile kalamama ve tükenmiş hissetmek gibi bazı bedeller öder hayatında. Biraz önce de söylediğim gibi kadında da erkekte de hem eril hem dişil enerji mevcuttur. Ama mesela bir kadındaki eril enerji yüzde yirmi beş otuz civarlarında olduğu zaman bir problem yoktur. Yani yüzde yetmiş dişil enerjisi varsa ve yüzde otuz eril enerjisi varsa hiçbir problem yok. Çünkü kadının da aynı zamanda eril enerjilere de ihtiyacı vardır. Aynı şekilde erkeğin de yine dişil enerjiye ihtiyacı vardır hayatı boyunca. E, ama burada eğer yüzde yetmiş oranda bir kadının eril enerjisi varsa işte problem burada başlıyor. Dedim ya, bir kadının eğer yüzde yetmiş oranında eril bir enerjisi varsa hayatına çıkacak veya karşısına gelen erkekler o kadını ya sadece arkadaş olarak görüyor ya da kendisine rekabet eden bir birey olarak görüyor. Dolayısıyla duygusal bir e, ilişkiye giremiyor. Bu dişil enerjinin biraz da numerolojik anlamdaki özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Dişil enerji dediğimiz zaman daha çok bizim sakral çakra, yani ikinci çakramızla ilgilidir. Daha çok böyle e, göbek deliğinin altından başlar ve işte cinsel bölgemize kadar olan kısımdır. Alt karın olarak da söyleyebiliriz. Burada daha çok e, işte kabiliyet, ikna yeteneği, uyum yeteneği gibi konuları kapsar bu bölgemiz. Bu çakranın rengi turuncudur. Daha önce de birçok kez paylaştım. Bu arada Instagram'da da bunları sürekli paylaşıyorum. Lütfen e, günlerin renklerine, günlerin enerjilerine uygun giyinirseniz, yanınızda bu tarz objeler bulundurursanız da bu, bu tür enerjileri desteklemiş olursunuz. Sakral çakranın rengi turuncudur. Turuncu rengi daha çok kullanabilirsiniz. Mesela e, turuncu renk nevresim takımı kullanabilirsiniz. Turuncu renk kıyafet giyebilirsiniz. Tokanızda, herhangi bir aksesuarınızda vesaire mutlaka turuncuyu daha çok kullanmalısınız. Sadece turuncu kıyafetler ve objeler değil, aynı zamanda turuncu meyve ve sebzeleri de tüketerek e, bu enerjiyi destekleyebilirsiniz. İkinci çakramızın, yani sakral çakramızın elementi sudur. Su tamamen e, şamanik ayinlerde bile e, dişiyi temsil eder. Dişilikle ilgilidir tamamen. Günlük yaşamınızda suyu çok fazla tüketmeye dikkat edin. Ee, özellikle çok soğuk olmayan e, suyu içmeyi tercih edin. E, farkındayım, havalar sıcak ancak e, Dişilik rahimle ilgili olduğu için, rahim de sıcak ve ılık bir bölgemiz olduğu için çok soğuk su içmeyin de daha oda sıcaklığında içmeye çalışın. Biraz ılıtarak içmeye çalışın lütfen. Bu da önemli bir noktadır. E, suyu kullanın derken, su tüketin derken sadece su içmek değil, e, suya yakın olmak, bol bol duş almak, e, belki deniz kenarında yaşayabilmek, böyle bir imkanınız varsa bunlar da çok e, dişilik enerjisini destekleyen unsurlardandır. Burada aynı zamanda, bu konuda aynı zamanda e, ayın özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Ayın fazları da çok kıymetlidir bu e, alanda. Özellikle dolunay dönemlerinde e, şu şekilde ritüeller yapabilirsiniz. E, bir e, sürahi suyu dolunay zamanda camınızın önüne koyabilirsiniz ve sabahın e, güneş doğmadan önce o suyu geri camınızın önünden alabilirsiniz ve o suyu tüketebilirsiniz. E, istediğiniz kadar litre yapabilirsiniz, hiç fark etmez. Burada dolunay dönemi ayın en yoğun enerjisi olduğu için buradaki suyu da güzel enerjilerle doldurur ve bu su e, size de şifa verir. Bu şekilde bir ritüel de sağlayabilirsiniz. Mesela bir örnekte su gibi olmak deyiminden vermek istiyorum. Su gibi olmak da aslında dişilikle ilgili. Yani su gibi akışta olmak, bazı şeylere direnmemek, daha uyum içerisinde olabilmek. Bunu yani su gibi olun, akışta olun, bir şeyleri zorlamayın, daha insanlarla uyum içerisinde ve ikna kabiliyeti yüksek olun, şefkatli olun. Bunu aslında ifade etmektedir. Bu anlamda da siz de hayatınızda su gibi olmayı katabilirsiniz. Dişiliğin temel konusu aslında almayı becerebilmektir. Her zaman bahsederim. Kolektif bilinç o kadar önemli ki. Şimdi bizim toplumsal olarak bizlere kolektif bilinçte her zaman e, fedakar olmayı, her zaman daha çok vermeyi, işte birisi sana kötülük bile yapsa sen iyilikle yaklaş vesaire vesaire. Bu tarz hep kolektif bilinçler hep bizlere yüklenmiş durumda maalesef ki. Aslında burada bizlere tabii ki vereceğiz ama almayı da öğrenmeliyiz. Çünkü biz almayı öğrenmezsek burada e, ben diyebilmek, bencillik değil bu. Bence olmak aslında. Burada bence olmayı öğrenebilirsek bu çok kıymetli. O zaman bir şeyleri dönüştürebiliriz. Tabii ki ben vereceğim ama burada e, benim yararıma da bir şeyler olmalı diyebilmeliyiz. Almayı kabul etmek burada sadece e, bir hediyeyi kabul etmekten bahsetmiyorum. Bir hediye almaktan bahsetmiyorum. Karşınızdaki insan size eğer sevgi sunuyorsa sevgiyi kabul edin. İltifat ediyorsa iltifatı kabul edin. Hediye ediyorsa hediyeyi kabul edin. Yani burada almaya açık bir enerjide olmalıyız. Bir önceki videomda da söylemiştim. İlişkilerinize bir bakın. Eski ilişkilerinize bir bakın. Nerede duruyorsunuz? Veren taraf hep siz misiniz?
Hep siz mi bir şeyler verdiniz? Siz mi hediyeler aldınız? Siz mi peşinden koştunuz? Siz mi ilişkiyi kurtarmak için uğraştınız? Buralara bir bakın, bir düşünün. Eğer veren taraf hep sizseniz bir yerden sonra alma ve verme dengesi bozulacağı için mutlaka ki siz sadece hayatınızda yorulmuşluğunuzla kalacaksınız. Bu da sizin diğer ilişkilerinizi bile etkileyecektir. Videonun en başında e, dişiliğin sakral çakramızla ilgili olduğunu söyledim. Evet, rahim bölgesidir ilgili olan. Ancak e, daha önce beni takip ettiyseniz her zaman şunu söylerim. Tüm çakralarımız sarmal şeklinde birbirine iç içe geçmiş ve hepsi birbirini bu şekilde etkileyen e, bir sarmal şeklinde ilerler. Dolayısıyla e, siz birinci çakranızda ben diyemediyseniz, o harekete geçme dürtünüzü kullanamadıysanız ikinci çakrada da sen diyemeyeceksiniz. Öncelikle ben diyebilen biri kendisine özgüvenli olur. Özgüveni olan biri ancak ikinci çakranın yaratım gücünü kullanabilir. Dolayısıyla burada aslında evet birinci çakra ile ikinci çakra da birbirini destekleyebiliyor olmalı. Birinci çakranın konusu olarak harekete geçme. Burada harekete geçme nedir? Ee, aslında şunu öneriyorum en çok. Daha böyle dans şeklinde e, harekete geçmeyi kullanabilirsiniz. Mesela e, daha çok böyle belden altımızı harekete geçirecek, daha çok işte kalçayı harekete geçirecek dans şekilleri, işte oryantal veya Latin dansları olabilir. Bunlar dişiliği hem arttıran hem de sizi harekete geçiren, özgüveninizi arttıran ve dolayısıyla da yaratım gücünüzü ortaya çıkartan bir enerji yayacaktır. Şimdi son olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum. İkinci çakramızın e, harfleri numerolojik olarak e, B, K ve T harfleridir. Evliyseniz eğer öncelikle evlilik soy isminizi bir kenara bırakın. E, isim ve soy isminizde B, K, T harfleri var mı? Bir bakın. Eğer yoksa e, evliyseniz eşinizden gelen soyadınızda B, K ve T harflerinden herhangi biri var mı yok mu? Ona bakın. Eğer varsa evet tamam, siz bu çakrada desteklenmişsiniz demektir. Tabii ki birçok şey birbirini etkiliyor. İşte diğer çakralarla uyumunuz, doğum analizinizden gelen sayılar vesaire her şey etkileyebilir. Ancak ben şu an hani kısaca bu şekilde bir bahsetmek istedim. Buna bir bakın. Eğer hiç soyadınızda ve isminizde yoksa, eşiniz varsa ve ondan da gelen bir destek yoksa, bir bakın bakalım yaşadığınız şehirlerde, yaşadığınız ilçede, evcil hayvanınızda, çocuklarınızın isminde B, K, T harfleri var mı? Eğer hiç bu çakranız desteklenmiyorsa bizler bilinçaltımızda genelde bu çakraları destekleyebilmek için bu isimlere çekiliriz. Mesela sizi hiç desteklemiyorsa bu isimler, belki de çocuğunuzun adını Burak koyabilirsiniz diyeyim mesela. Dolayısıyla burada aslında içgüdüsel olarak ikinci çakranızı destekleme içgüdüsüyle bu ismi koyarsınız. Bu çakrayı destekleyebilmek için e, yanlış hatırlamıyorsam e, Yin Yang diye okunuyor sanırsam. Yin Yang yağı ile e, böyle kasık bölgenize bir masaj yaparak kullanabilirsiniz. Buhurdanlık ile bu yağı kullanabilirsiniz. Bir de doğal taşlar önereceğim sizlere. Akik, e, bakır ay taşı, unutmayayım diye de bakıyorum. E, kehribar ve kaplan gözü taşlarını da e, teninize değecek şekilde kullanırsanız faydasını görürsünüz. Bu videomda bu kadar. Dilerim faydasını görürsünüz. E, dişilik enerjisinin ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu, dişiliğin ne kadar önemli olduğunu, özellikle geçtiğimiz bu günlerde ne kadar e, öne çıkarmamız gerektiğini, dişiliğin kötü bir şey olmadığını, e, bu bilinç yargılarımızdan arınmamız gerektiğini anlatmak istedim. Dilerim faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.